Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle 5 soru 5 cevap tarzında bir etkinlik yapacağız. Etkinliğimizi yaparken arkadaşlar benim satmış olduğum bu soru bankasında incelemiş olursunuz. Şimdi bunu Google Play üzerinde hem Android hem iOS kullanıcıları satın alabiliyor. Hemen şöyle içindekiler kısmına bakıyorum. İçindekiler kısmında arkadaşlar Divan Edebiyatı 3. sayfada Söz Sanatları 103, bakalım söz sanatlarıyla şöyle bir başlayalım. 103'e ben tıkladım hemen ulaşmak için. İlk sorum arkadaşlar, Baki güzellerde sevgi olmaz demek yanlıştır. Hem vallahi hem billahi olur. Hele biraz yalvar görsünler. Bak nasıl birden sevgi gösterecekler demişiz. Burada arkadaşlar yalvar sözcüğünün altını çizmişiz ve demişiz ki altı çizili yalvar sözcüğünde hangi söz sanatı kullanılmıştır demişiz. Cevabımız tevriye olacak. Tevriye neydi arkadaşlar? İki anlamlılık demekti. Bakın cevap B deyip geçmemişiz. Açıklamasını da yapmışız. Tevriye iki anlamlılık demektir. Yalvar kelimesi aynı zamanda para anlamına da gelir arkadaşlar. Yani burada Baki ne demek istiyor? Baki güzellerde sevgi olmaz demek yanlıştır. Hem vallahi hem billahi olur. Hele biraz yalvar, para görsünler. Bak nasıl birden sevgi gösterecekler diyerek çok güzel bir gönderme yapmış. Bu sorumuzu da ben geçtiğimiz sene deneme sınavlarında paylaşmıştım. Yine güzel bir soru arkadaşlar. Bu sorumuzda da bana Tahir Efendi kelp demiş. İltifatı bu sözde zahirdir. Maliki mezhebim benim zira itikatımca kelp tahirdir. Burada dikkat edeceğimiz nokta arkadaşlar kelp köpek demek, tahir de temiz demek. Aynı zamanda Tahir Şeyhülislam Yahya'nın asıl adıdır. Hemen açıklamamıza bakalım. Cevap E seçeneğidir. Tevriye iki anlamlılık demektir. Şeyhülislam Yahya ve Nefi atışmaları ile ünlü iki isimdir. Aynı zamanda bilgi de ediniyoruz arkadaşlar. Bakarsanız burada yeni bir bilgi edindik mesela. Ne o bilgi? Şeyhülislam Yahya ve Nefi atışmaları ile ünlüymüş. Nefi'ye kelp yani köpek diyen Şeyhülislam Yahya'ya cevap olarak Nefi bu şiirini yazmıştır. Şeyhülislam Yahya'nın asıl adı Tahir'dir. Tahir aynı zamanda temiz anlamına gelir. Maliki mezhebim benim zira diyor. Nefi Maliki mezhebine mensuptur ve bu mezhebe göre köpek temiz bir hayvandır. Temiz de nedir? Tahir anlamına geliyordu. Hemen okuyalım beyitimizi. İtikadımca kelp temizdir. İtikadımca kelp tahirdir. İtikadımca köpek temizdir. İtikadımca köpek tahirdir anlamına gelerek Nefi burada güzel bir hiciv örneği karşımıza çıkarmış. Zaten hicivleriyle ünlü.
Burada da arkadaşlar yine tevriye sanatıyla ilgili bir soru var. Kadeh arkadaşlar aynı zamanda ayak anlamında kullanılıyor. Aynı zamanda içki kadehi anlamında kullanılıyor. Zor bir soru ama bilmenizde fayda var bu tarz soruları. Çünkü bu tarz soruları da kolay kolay hiçbir soru bankasında göremezsiniz arkadaşlar. Bakın burada telmih sanatının güzel bir örneği var. Demişiz ki, Dila aşıklar ölmez, ölmedi Ferhat ile Mecnun. Şimdi Ferhat ile Mecnun'u gördük. Dolayısıyla hemen telmih sanatını yapıştıracağız arkadaşlar. Bakın Ferhat, Mecnun, Hazreti Davud, Hazreti Yusuf, Kur'an'dan bir ayet, bir gönderme, çok bilinen bir olay. Kur'an'da geçen çok bilinen bir olay. Bunları gördüğünüz zaman hatırlatma, yani telmih sanatına başvurulmuştur diyebiliriz. Burada da bakın ne demişiz? Mısraların baş harflerinin birleştirilmesi sonucu anlamlı bir kelime veya isim çıkacak şekilde şiir yazma sanatına ne denir? Tanım sorusu arkadaşlar bu. Yani tanım şeklinde sormuşuz. ÖSYM böyle sormaz. Sadece bunu bilin arkadaşlar. Bilgi yani örnek üzerinden sorar ÖSYM genelde. Size bir örnek verir, örnek şiir verir, o şekilde sorar ama bu şekilde tanımını da bilmenizde tabii ki fayda var. Cevabımız akrostiş olacak. Bakın burada ne demişiz? Yine çok orijinal, çok güzel bir soru arkadaşlar. Kurulu yaya benzer çatma kaşlım, güz elmasına benzer al yanaklım. Burada arkadaşlar çok güzel bir şekilde teşbih sanatının yapıldığını görüyoruz. Açıklamamıza hemen bakalım. Dirse Han hatununa hitap ederken onun çatma kaşını kurulu yaya, al yanağını da güz elmasına benzetmektedir. Kaş kurulu yaya şekil, yanak da elmaya renk bakımından benzetilmiştir arkadaşlar. Bakın tekrar iddia ediyorum, bu tarz soruları kolay kolay arkadaşlar hiçbir soru bankasında bulamazsınız. Özellikle geçen sene ÖSYM'nin ne kadar Arapça ve Farsça kelimelerle ağırlıklı bir sınav yaptığını düşünürsek, bu tarz deneme sınavlarında olsun, soru bankalarında olsun, bu tarzdaki sorularla antrenman yaparsanız sizin için daha iyi olur. Şimdi söz sanatlarına baktık. Bir tane de, birkaç tane de başka bir derse bakalım. Milli Edebiyat'a bakalım. 273. Milli Edebiyat'ta ilk sorumuz şu şekilde. Genç Kalemler dergisinde yeni lisancılığı benimseyen şairler sade bir dille ve hece ölçüsüyle şiirler yazmışlardır demişiz. Bu topluluğu soruyor. Zaten Milli Edebiyat olacak arkadaşlar. Cevap E seçeneğidir. Açıklama yapmaya çok gerek duymamışız.
Küçük hikayeyi bağımsız bir tür haline getirmiştir. Yüksek Ökçeler, Koç, Külah, Mahcupluk İmtihanı hikayelerinden bazılarıdır. Tanıtılan yazarı soruyor arkadaşlar. Bu yazarımız Ömer Seyfettin olacak. Açıklamamızı da okuduğumuz zaman arkadaşlar farklı bir bilgi de edinmiş oluyoruz. Burada bakın edebiyatımızda olay öyküsü denilen Maupassant tarzı klasik öykünün en önemli temsilcisi olarak Ömer Seyfettin'i görüyoruz arkadaşlar. Farklı bir bilgiyi öğrenmiş olduk. Devam edelim. Bu son sorumuz olsun arkadaşlar. Bu soruyu çözdükten sonra noktalayalım. Nazma çektiği masalları Kızıl Elma adlı kitapta toplamıştır. Türkleşmek, İslamlaşmak, Muasırlaşmak, Türkçülüğün Esasları, Malta Konferansları düz yazı türünde verdiği eserlerdir. Tabii ki cevabımız Ziya Gökalp olacak. Ziya Gökalp'la ilgili de böyle bir açıklamamız mevcut. Onu da okuyalım. Ziya Gökalp, Genç Kalemler dergisinde 1911'de yayımladığı Turan şiiri ile Turancılık düşüncesinin önde gelen savunucularından olmuştur. Şaki İbrahim Destanı, Kızıl Elma, Altın Işık, Yeni Hayat diğer şiirleridir demişiz. Arkadaşlar benim hazırlamış olduğum soru bankası bu şekilde. Elbette içerisinde ufak tefek bilgi yanlışı da değil de ufak tefek yazım hataları, belki birbirini tekrarlayan sorular olabilir. Tabii ki bunları güncellemek de lazım ama bu şekilde bu kaynağı edindiğiniz zaman farklı tarzda soruları görebilirsiniz. Açıklamalarıyla beraber bir genel tekrar yapmış olursunuz diye düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepinize ben verimli çalışmalar diliyorum. Son bir ay kala zaten biz ne yapıyoruz? Deneme sınavları çözmeye başlıyoruz arkadaşlar. Hemen hemen her gün, 2 güne bir, 3 güne bir ben de paylaşmaya çalışacağım. Hoşça kalın arkadaşlar, iyi çalışmalar.